Bu oyun seni bekler döner.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Lezzet burada, hazır ol der.
Bugün gene Döner Efsanesi oynuyoruz.
Tavuk dana fark etmez yer.
Dün pek bir şey yapamamıştık ama ikinci bölüme geldik.
Döner efsanesi bir zafer.
Şimdi hemen ikinci bölüme geldik.
Her lokma seni mutlu eder.
Ben hemen koyacağım.
Her yaştan kişi açık.
Allah Arkadaşlar reklam vardı, atladım ben. Şimdi gün
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Aa, bitti bile.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Hazırız herhalde.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Zevkle.
Şu beyaz olan şey galiba mayonez, ben bir şey unutamadım. Abi tamam yeter. Abi dur. Hem döner kesiyorum hem patates doğruyorum.
Ne istersen.
Dükkan kalabalık olur. Çünkü bu oyun kalabalık değil. Ne pişiyor? Patateslerimizi. Hatta şimdi açalım lavaşımızı. İçine tavuk koy. Patatesimizi koy. Evet. Bunu da sar. Bunu geçir. Ah, ne geçelim? Ha, geçti. Ah, oğlum bunun yüzü ne lan? Oo, birader ya. Sen nasıl yiyeceksin onu? Kardeş şimdi alalım. Gidiyor her şey de. Ha, para ver. Bak bak şu amcanın tipine bak. Yemin ederim ya şu görenlerin tipini vallahi ya. Ama korktuğum şey ne söyleyeyim, burada yemek bitti. Sonra daha çok müşteri geliyor ve yani ulan parayı marayı çalarım işte. Birader bekle beni. Al buyur abi. Lan 14 lira kazandım. Uyan uyan.
Tabii ki.
Lan uyandık. Adamı da boşuna uyandırdık. Patatesi. Abi 5 dakika bekle. Al abim bekle. Ulan gidiyorum. Al abi. İyi pişiyor. Patatesler pişiyor. Bitmedi turşular.
Emrinizdeyim.
Ulan soruları da alalım. Bak ablamız geldi. <laughs> Buyur birader sen. Ablam gel. Döner geliyor. Ablam şunu da sarayım geliyor. Hadi. Oğlum siz de bir durun ha.
Al abla. Ablamız da kapalı. Bekle çocuğum, bekle. Ben şunu sana oradan nasıl? Buyur çocuğum. Bekle abi. Al bakayım.
Hemen geliyorum. Zevkle.
Oğlum şunun tipine bak. Lan kim yaptı böyle ya? Abi senden sonra yeni patatesler koyuyorum şimdi. Abi şunu alayım. Abi buyur. Abla bekle bekle, Allah'ın kitabını seviyorsan ya. Lan her dakika müşteri geliyor. Aha döner de bitti. Abla bekle, işimiz var. Görüyor musun? Allah kum bitti galiba, evet. Bir an dedim ne oldu?
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia.
Nexus istasyonunda
Ay durun bekleyin.